Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün elimizde YSS var. Bayağıdır videosunu çekmedik ve inanılmaz bir şekilde şaşkınım ki yorumlarda YSS isteği var. Yani normalde YSS'nin isteği hiç gelmezdi. <laughs> Sadece ben istediğim için videosunu çekerdim. Ama hayret ediyorum ki var yani bu sefer istekler. O yüzden alayım değerlendireyim dedim. Rakibe gider mi? Gider bence, bir sıkıntı yok. Benim YSS'yi oynayamadığım maç yok ya. Her maçta oynarım bir sıkıntı etmeden. Genelde takımım sattığı için kaybederim. Yani benim takımıma gelen adam maçı satmasın. Sadece yapması gerekeni yapsın. Minyon kessin, kule tutsun falan bana gene yetiyor. Yani bir şekilde hani taşıyabiliyorum maçı ama işte böyle nişancının lane'de 4-5 kere ölmesi, rakip jungle'a sürekli kill verilmesi gibi şeyler olduğunda maalesef YSS ile kazanmak çok zor. Yani biliyorsunuz yakın uzak muhabbeti olduğu için öyle birini kesmek diğer suikastçilere göre bir tık daha meşakkatli. Hani bir Ling gibi fokus atayım, bıçak toplayayım, çıkayım olmuyor. Veya bir Fanny gibi işte gidip iki ip bir ultiyle tekleyeyim de olmuyor. Yani böyle devamlı adama yakın uzak yapman gerekiyor. O yüzden en zor suikastçilerden biridir zaten. Çok iyi. Bak YSS'de en sevdiğim özelliklerden biri bu ulti. Ulti attıktan sonra herkese vurduğu için birinden kill gelebilirse asist alıyoruz. Bazen de kill alabiliyoruz. Güzel bir şey bu. Hemen şu aşağıdaki yeşili alacağım. Derken... Okey. Tosbağa'yı vermek istemiyorum. Hemen gideceğim oraya bunu alıp. Hadi. Ah lan dayı. Son anda var ya. Sıkıntı yok baboş. Bir dahakine ölür. Oku yeseydi güzel olacaktı. Ya şu Arlott var ya, adamı bıktırıyor he.
Çok iyi. Bu yakın uzak muhabbetine alışırsanız zaten YSS'yi çok rahat oynarsınız. Şimdi bana şundan lazım. Bence hepsi gelecek. Oraya bir ulti verebilseydik. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. O yedi bu arada. O da öldü. Çok iyi. Kanka farmını almıyor mu? Nereye gidiyorsun ha? İlginç. İntihara kalkıştı bizimki. Şimdi şu Arlot'u bir düşürelim de daha fazla öne geçmesin. Kanka ok mok dedin, adam vurdu kafana. Bildiğin okladı yani adam onu. Farmımız sağlam. Şu kuleyi bir tutalım aşağıdan. Bizimki AFK şu anda. Oraya girersem ölürüm dostum ya. Temiz.
Oğlum adam daha ne kadar şey etsin lan. Vurdu kafana işte, kabul et. Yenildiğini kabul et. Yani adam ezdi bizimkini ama hırslı. Yenilen pehlivan güreşe doymazmış diye bir söz var. Onun temsili gibi yani. Öldükçe bekle san. Öldükçe bir şeyler yazıyor adamı. Gidem şu Arlot'u kesem diyeceğim de inşallah kesmeye giderken kesilmeyiz. Yani güzel dodge'larsam iyisin kardeş. Ah bir işte kardeşim, onu bir tutabilseydik var ya, güzel olacaktı. Şuraya saldır. Güzel. Vallahi yetişebilirsek gidelim aşağı. Tamam, yanlış yere uçtu. Nice. Devam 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 devam. Vur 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 vur. Ya Cecilion. Gıcık adam seni ya. Dur bakayım, yakalayacağım bunu buralarda. Buralarda maymun var mı diye bakıyorum da. Yok. Oğlum. Bak bak, şu an oyun takıldı ha. Tamam, düzeldi.
Aman kardeşim ya, gelirsin falan, ne gerek var, minyon kes canım benim ya. Minyon kes sen. Sen minyon kes minyon. <laughs> Ya adama doğru koşmaya çalışıyorum. Hala burada minyon kesiyor ya. Gelse ölmeyeceğim anasını satayım. Hayır, ölmek sıkıntı değil. Öleyim de. Blok neden minyon kesiyor, beni kurtarmıyor yani. En kızdığım şeyler bunlar ya. Sol üstte harita koymuş adam ki sol üstte koymasa bile yani kör zeliha koklayarak gelirdi oraya yardım ederdi. Yapacak bir şey yok. Adamlar split'i atmaya başladı. Şurada Cecilion varsa atacağım ona. Lanet olsun ya. Seni keseceğim oğlum. Seni bir dahaki denk getir işte. Yamultacağım. Bak hala oyun tak. Oğlum ne bu? Benim bütün bufflar sola doğru gelmiş, joystick'e takılıyor ya. Bildiğin joystick'e takılıyor he. Az önce de takıldı. Pek anlam verememiştim. Bak şu anda takıldı. <laughs> Ana kafayı yersin. O kadar çok buff var ki üstümde. Şunu ben varsayılana alayım ya. Bu nedir ya? Arayüz ayarlarından ben bazı şeyleri büyüttüm, küçülttüm. Kimisini sola çektim, kimisini sağa çektim falan filan. O yüzden fazla sola kaymış. Gelen özellikler de fazla olunca soldaki joystick'e yapışıyordu. Onlara basıyordum yanlışlıkla. Buna basmaya çalışırken şu buff'lara basıyordum. O yüzden takılıyordu. Çözdük olayı, tamam. Çok iyi. Manyak verin bana.
Ne yapıyor la bunlar? Gel bakayım. Enayi bunlarla. Lane itmeye çalışacağım. Backdoor deneyeceğim derken maçı verdi adamlarla. Biri redimdeydi galiba. Öteki de başka bir yerdeydi. Tam net görmedim ama galiba split ayağına maçı sattılar gibi bir şey oldu. Neyse valla ben kazandığıma bakarım. 9-1-13 oynamışız. %36 hasar. Herkesin eline koluna sağlık. Güzel bir maçtı arkadaşlar. Buna bir maç daha ekleyeyim. Sonraki maçta görüşürüz. Arkadaşlar ikinci maçtan tekrardan selamlar. Clint aldım. Altın koridorundayım. Piklerimiz gayet güzel oldu. Takımımızda 5 tane yüce mistik olduk. Yani bu güzel bir şey. Normalde solo girdiğimde yani efsaneye kadar atabiliyor yüce mistik olmama rağmen ama böyle takımda eşdeğer insanlar olunca anlıyorum ki karşıda da büyük ihtimalle 5 tane yüce mistik var. Yani güzel bir maç geçecek. Böyle olunca hoşuma gidiyor. Şimdi şunu alıp bitmeyen savaşa mı gideyim diyorum. Yoksa direkt bitmeyen savaş mı alsak? Yani neyse, bitmeyen savaşı bir bitirelim. Bakalım nasıl bitmiyormuş reis. Şimdi karşımızda Melisa var. Ham almış. Yani onun bebeğine denk gelmediğimiz sürece çok bir sıkıntı yok. Aynen böyle doçlamamız lazım. O bebeği attığı zaman çok fazla dürtüyor. O yüzden o mesafeyi koruyacağız ki bebeği yemeyelim. Ki zaten çoğunlukla tutturuyorlar bu arada. Yani şans eseri kaçabilirsek kaçmaya çalışacağız. Şimdi lane'i dondurmaya çalışacağım bir ufak. Hemen kesmedim. Benim tarafıma yakın kalsın. Sadece son vuruş atacağız. Şimdi lane şuralarda falan olsaydı onun tarafında bu sefer ne olacaktı? Sürekli dürtecekti beni. Şimdi şuraya yakın mesela. Tam o noktada bekliyor. Allah çok sıkıntı orası ama. Yanlışlıkla ikinci skill'i mi geliştirdim? Abi o gold nasıl gitti ya? Oğlum nasıl oldu lan o? Ne ara bizimkiler o kadar vurdu? Neyse problem değil. Şu kahraman seslerini bir tık açabilirim.
Bir altın golü daha kaçıramam. Bunu hemen almam lazım. Şimdi yenilenmemiz gelecek 5 saniye. O gelsin, hemen basacağım. Tamam, tutmayacak bebek. Şöyle birazcık canımız da olsun. Bu farmı alırız, ondan sonra base çakarız. Valla güzel, bizimkiler kazandı orayı. 10 numara. Peki Melisa nerede şimdi? Akıllarda deli soru. Tamam, çıktı meydana. Tamam, bir tane de altın gold şeyi kaçırdı. Altın gold'u diyesim geldi ya. Vallahi kafayı yedik. Altın arabası kaçırdı, iyi oldu. Ben de kaçırmıştım az önce. Şimdi buralarda bir şeyler çıkarsa farmımı temizledim. Katılabilirim. Belerik de beni görüşlüyor ki ama burada bir şey çıkarsa kaybederiz. Takım gelmeden. Böyle burada güvenli konumda bekleyelim. Melisa da zaten Midas'la başlamış. Kesemeyiz. O Midas'ın pasifi çok bozuk şu anda. İnanılmaz kalkan veriyor ya. Son anda kurtardım seni Belerik kardeş. Kıymetimi bil. Oynayacağım oraya. Güzel, devam devam. Süper. Şu an oyunda lag var. Niye böyle? Böyle bir vuruyor bir vurmuyor. Düzeldi galiba. Hala bir tık var ama. Gold olarak iyiyim şu anda. Bu kardeşimiz de galiba fırtına alıyor şu an ikinci eşya. Melisa. Alsın.
Melisa da böyle ufaktan meta gibi çünkü banlanıyor. Ben oradan anlıyorum genelde. Yani çoğu maçta Melisa ban görüyoruz bu aralar alakasız şekilde. Harika harika. Devam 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 devam. Çok iyi de. Onu da kesebiliriz bence. Şurada bir yerde base atıyorum. Aynen öyle. Yakaladın sen onu. Süper. Hemen midi açalım. Full mid'e vuracağım. Tam gelin kaydı keselim. Bunu keseriz bu arada ama. Hiç sıkıntı yok. Bana fokuslayabilir. Kaçabilirim. Kalet şu an can atıyor girmek için. Var ya, toplu gördü ya bizi. Tam güzel. Fiskesi, ultisi her şey gitti. Bu ne veriyor? Can yenileme veriyor. Hasar alındığında 5 saniyeliğine kaybolur diyor. Peki. Yırt bunu yırt. Sıkıntı yok. Adam azimli kardeşim. Ölmüyor. İlle de keseceğim diyor yani. Seni kesmeden ölmem diyor. Ben ne yapayım yani ona? Şurayı tutmaya gidecek Zux. <laughs> Ne olduğunu kendi bile anlamamıştır bu arada.
Eh be Angela, vallahi adamı yemin ediyorum hayata tutundurdun ya. Ver bir umutsuzluk. Ama şimdi o nişancının hakkı. Eyvallah. Bak şimdi sadece bir tane vuruşta bakalım. Henüz istediğim hasar çıkmadı. Yo, çıkıyor aslında. Tanka bile bu kadar vurduysam ben bunları yerim. Bizimkiler orada alıyor. Oraya giden yok. Gidemezler çünkü kapattık burayı. Yani güzel bir pozisyonda şunlara saldırabilirsem çok rahat buradan 2-3 kilim var bu fight'ta. Tam doğayı bastı. Valla Clint Eastwood'dan kaçamazsın kardeşim. Onu da keseceğim. Ver manyak, ver manyak. Gel buraya. <laughs> Adamı base'de kestim ya. Güzel. Ölmeden de bitirmeden de bir manyak çatlattık valla.
İyisin be Salvatore. 9-0-4 oynamışız. Herkes çok iyi oynadı. Herkesin eline koluna sağlık. Hasarımız %27. En çok hasar atan biz olmuşuz. Çok iyi bir maçtı arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Umarım zevk almışsınızdır. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.